Biraz kıyafetlerden bahsedelim dilerseniz. <laughs> Bugün çok şık gördük sizi. Genelde böyle klasik takılır mısınız yoksa?
Teşekkürler. Ee, özel günlerde diyeyim, genelde çok rahat giyiniyorum. Ee, onun dışında bu tip özel günlerde ya da bazı katılımlarda falan e, böyle takım elbise ya da bu tarz ceketler falan tercih ediyorum.
Peki çok fazla çıkar mısınız alışverişe? Alışverişler aranız nasıldır? Kıyafetlere çok bütçe ayırır mısınız?
Ee, açıkçası tek başıma beceremediğim şeyler. Ee, <laughs> alışverişte ikizler burcu olduğum olduğumu düşünüyorum. Ee, çok şey yapamıyorum yani, karar veremiyorum.
Kararsız mı kalıyorsunuz?
Yanımda kesin bir arkadaşım oluyor bana yardım eden, ya stylingim oluyor ya da yakın bir arkadaşım. Bu şekilde.
O zaman hediye seçmekte de bayağı zorlanırsınız.
Evet.
Arkadaşların doğum gününe falan giderken.
Yani çok tanıdığım arkadaşlarımı tabii ki kendim seçebiliyorum. Hani neyi sevdiğini bildiğim insanlara karşı, ama onun dışında kesinlikle kıyafet konusunda biraz şeyim yani.
Var mıdır favori renkler? Tarzı?
Favori rengim mavi ve siyah benim genelde. Ki hep genelde öyle görürler. Bugün bir değişiklik yapayım dedim öyle. <laughs> Evet.
Renklendiniz. <laughs> Peki neler yapıyorsunuz dışında, kendinize vakit ayırabiliyor musunuz? Nasıl geçiyor bu süreç sizin için?
Ee, şu süreç biraz yoğun geçiyor. Çekimlerimizi yaptık zaten bu yaz. Ee, daha sonrasında direkt diziye başladım aynı zamanda. Ee, dizi temposu da biliyorsunuz zaten yoğun geçiyor bizde. Ee, bunun dışında spor yapmaya çalışıyorum. İşte arkadaşlarıma zaman ayırmaya çalışıyorum. Bir erkek için sanırım saç çok önemlidir. Ee, bu konuda ben çok e, özel doktorum da var zaten. Bakımlarımı yapıyorum. Ee, bakımlı olmaya da çalışıyorum işim gereği zaten. Sporumu da yapıyorum. Ee, bu tür bakımlarımı da yapıyorum.
Evde yapar mısınız böyle müsait olduğunuz gün işte böyle işte maskeler vesaire falan alışverişe çıkıp özel yüz maskeleri aldığınız oluyor mu?
Maske falan. <laughs> Yok, bunu daha çok profesyonel yardım alarak yapıyorum. Hani ben beceremem muhtemelen. Komik bir duruma düşmemek için <laughs> yapmıyorum.